Evet, Ateizm Derneği 128. sayının şimdiki haberi ise 17 Kasım 2024 yılında kaybettiğimiz Muazzez İlmiye Çığ. Muazzez İlmiye Çığ'la Ateizm Derneği gerek evinde gerek Zoom üzerinden birkaç Ateizm Derneği TV kanalında program yapma şansına erişmiş kişileriz. Evet, Muazzez İlmiye Çığ hakkında söylenecek çok şey var ama kısa bir habere sığmaz. Süleyman, sendeyiz.
110 yaşına kadar yaşamış bir bilim insanı. Şimdi çok fazla tartışma oldu arkasından, onu belirtmek lazım. Bizim için önemli olan bir insanın öldükten sonra anılırken iyi ve kötü yanlarını söylemek değil, bizi ilgilendiren yanlarına sahip çıkmaktır.
Evet.
Bu da onun bir aydınlanma savaşçısı olması ve bir bilim insanı olmasıdır. Onun akademik kariyerinin olmamış olması onun bilim çabalarını örtmez.
Hatta dini kesim tarafından kütüphaneci diye adlandırılıyor.
Evet. Kendisi Hititolog, Hititoloji eğitimi almış ama aynı zamanda bu coğrafyanın kadim kültürlerinden Sümerce'yi de öğrenmiş ve Sümer tabletleri üzerinden bize dinler tarihi üzerine çok önemli verileri aktarmış bir kişi. Bizi ilgilendiren iki yanı budur. Biri budur. Dinlerin nasıl bir silsile izlediğini göstermesidir. Bu anlamda dinlerin yukarıdan inmediğini açık bir şekilde ortaya koyan çalışmalar yapmış olmasıdır. İki, laiklik ve aydınlanma devrimi konusundaki çabalarıdır. Bunun dışında kalan meseleler pek çok insanda olduğu gibi, kimse kusursuz değil. Bir ailesinden kaynaklı HZ diye bir vakıf var ve burada işte bazı psikotik ilaçlarla deneyler yapıldığı iddia ediliyor ve bunların mahkumlar üzerinde yapıldığı iddia ediliyor.
Hı hı.
Kendisi de bu yönetim kurulunda. HZ'nin açılımı da zaten annesinin ismi. Annesi Hafize Zekeriya İtil galiba. Zekiye ya da Zekeriya İtil. Şimdi hatırlayamayacağım tam adını.
Bu sebeple orada. Şimdi kadına işkenceci demeyenler kalmadı, faşist demeyenler kalmadı, o kalmadı. Hatta bizim paylaşımımızın altına işte aferin otur sıfır. Ateizm Derneği de bunu mu yapacaktı diyenler var. Kardeşim biz Ateizm Derneği'yiz. Bizim içimizde sağcısı da olabilir, solcusu da olabilir. Demokratı da olabilir, ırkçı temayülleri olan da olabilir. Bizi birleştiren nokta seküler düşüncenin ileri bir aşaması olan dini düşünce sistemleri dışında hayatı yorumlayan insanlar olmamızdır. Bunun dışında bizi birleştiren bir nokta yoktur. Biz evrenin oluşumunda akıllı yaratıcı olmadığını, dinler tarihine baktığımızda bu dinlerin birbirini takip eden ve aslında bir otorite arayışı için olduğunu ve sosyal ekonomik bir sistemi yürütmek için olduğunu, sonra sınıfsal bir sistemin payandası olduğunu düşünen, bu şekilde bir araya gelmiş insanlarız.
Arayışında oldu.
Bilimsel olan çalışmalara saygı duyarız. Laikliği savunanlara saygı duyarız. Eğer ki öyle bir işin içine girmişse o konuda da saygı duymayız. Hikaye bu kadar basittir.
Evet.
Yani elma ile armutu karıştırmak, kategorik düşünce yeteneğine sahip olmamak böyle sonuçlar doğurabiliyor.
Ayrıca bu konunun ne kadar doğru olduğunu, ne kadar yanlış olduğunu karar verecek merci belki de hukuk. Bizimle alakası olmayan bir şey.
Yani hem öyle hem bir tane veri dönüyor. Doğru olduğunu varsayarak söylesem bile açıklamamız budur kardeşim.
Evet.
Yani biz biri annesinin vakfında yönetim kurulu üyesi ve orada bazı gayri ahlaki ve insan haklarını hiçe sayan uygulamalar yapıldıysa eleştirebiliriz. Bu tarafını görmemezlik edemeyiz. Bu tip ölü gömme törenlerinden de aslında ben çok iğrendim artık. Ya ölenler bir şey yapılıyor, böyle pohpohlanıyor, göklere çıkartılıyor, ya yerin dibine.
Ya da gömülüyor.
Bir insan değerlendirilirken böyle <laughs> değerlendirilemez. Bunu yapanların hepsinin de bir faulü vardır. Hiç merak etmeyin. Tek tek baktığınızda herkesin çıkar. Feryal'in de çıkar, benim de çıkar. Hepimizin bir faulü vardır bu hayatta. Kimisininki fazladır, kimisininki azdır ama kimse şey değildir, değil mi? Mutlak mutlak iyi değildir, kimse mutlak kötü değildir. Yaptıklarına bakacaksın. Yaptıklarının bizle ilgilendiren konularda övüp övmemeye bakacaksın, saygı duyup duymamaya bakacaksın. Bu bir aşk ilişkisi de değil. Bizim Muazzez İlmiye Çığ'la bir aşk ilişkimiz, bir sevgi ilişkimiz, bir tapınma ilişkimiz yok yahu. Biz Hititoloji ve Sümeroloji üstünden Süzülen ve bize de faydası olan şeyleri dikkate alırız. Laikliğini dikkate alırız. Aydınlanma devriminin takipçisi olmasını dikkate alırız.
Evet, Muazzez.
Diğerlerini zaten başka bir şey. Diğerlerini zaten bizim takip etmemiz mümkün değil. Diyelim ki HZİ Vakfı'nda onlar yapıldı. Bizim zaten onları takip edecek, onları övecek insanlar olmadığımızı 40 kere yarım akıllara ispatlamak gibi bir zorunluluğumuz yok.
Biz bize kattıklarından dolayı Muazzez İlmiye Çığ'a saygıyla anıyoruz efendim.